Di Fit Chef YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lor köftesi yapıyoruz. Yüksek proteini, düşük karbonhidratı ile birlikte muhteşem lezzetli bir tarif olacak. Lor peynirinin o istenmeyen kekremsi dokusunu kesinlikle hissetmeyeceksiniz. Saf lezzet alıp keyfinize bakacaksınız. Hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, 500 gram lor peynirini karışma kabının içine döküyoruz. Üstüne 3 adet yumurta kırıyoruz. Üstüne 3 yemek kaşığı kadar yulaf unu ekliyorum. Siz isterseniz tam buğday, isterseniz çavdar unu koyabilirsiniz. Ama yulaf unu ekstra bir yakışıyor bence. Arkadaşlar burada bir kase kadar buzlukta doğranmış maydanozum var. İnce ince. Siz isterseniz yarım demet kadar taze maydanoz da koyabilirsiniz. Şu an evde kalmadığı için ben buzluk maydanozu tercih ettim. Lor peynirimiz çok tuzsuz olduğu için şöyle 2 çimcik kadar tuz ekliyorum. Yumurta da eklediğimiz için onun da tuz ihtiyacı oluyor. Ayrıyetten birazcık acılık için pul biber ekliyorum. Hafif bir lezzet katacaktır. Peynirle birlikte böreklerin içine sıkça konur. Karabiber çok hoş gidiyor bence. Tercihe bağlı. İsterseniz atmayabilirsiniz. Ayrıyetten burada diğer bir yakışan şey dereotu oluyor. Şu an evde dereotu kalmadığı için koymuyorum arkadaşlar. İsterseniz dereotu, taze nane de çok yakışıyor. Deneyebilirsiniz. Veya maydanoz, nane gibi bir şey koymayıp bunu hindi füme ile birlikte de yoğurup yapabilirsiniz. Tercihe bağlı. Bugün yaptığımız daha çok vecetaryen bir tarif olacak. Hoş ara öğünlerde tüketebilirsiniz dediğim gibi. Ondan sonra elimizle birlikte güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Dediğim gibi pratik bir tarif olacak. Böyle çok fazla uğraştırmayacağım sizi. Gördüğünüz gibi kıvam alacak şekle geldi. Yoğurma işlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi şekil vermeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şekil vermeye geçiyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar alıp tepsiye döküyoruz.
Şu şekilde sağdan soldan düzelterek hiç elimizi sürmeden hazırlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, tadıma geçiyoruz. Şu şekilde göstereyim. Gayet sağlam, yanınızda taşıyabileceğiniz, bir buzdolabı poşetine bile koyup cebinizde dahi taşıyabileceğiniz sağlamlıkta bir ürün. Gayet böyle ısırarak da yiyebilirsiniz. Veya çatal, bıçak yardımıyla da gayet güzel bir şekilde yiyebilirsiniz. Tadı oldukça lezzetli. Siz de deneyin, siz de yapın, siz de yiyin. Afiyet olsun.